Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Değerli kardeşlerim, aziz Müslümanlar, bugün Allah nasip ederse Usulü Sünne şerhimizin 11. dersine ulaşmış bulunuyoruz. 11. dersimizde İmam Ahmed Rahimahullah'ın şu sözünü şerh yapmaya çalışacağız. وَمَنْ لَمْ يَعْرِفْ تَفْسِيرَ الْحَدِيثِ وَيَبْلُغْهُ عَقْلَهُ فَقَدْ كُفِيَ ذَٰلِكَ وَأُحْكِمَ لَهُ فَعَلَيْهِ الْاِيمَانُ بِهِ وَالتَّسْلِيمُ لَهُ مِثْلُ حَدِيثِ الصَّادِقِ الْمَصْدُوقِ وَمِثْلُ مَا كَانَ مِثْلَهُ فِي الْقَدَرِ وَمِثْلُ الْأَحَادِيثِ الرُّؤْيَةِ كُلِّهَا. Hadisin açıklamasını bilmeyen, ona akıl erdiremeyen, bunun hükmünde iman etmek ve teslim olmak ile yetinir. Böyle bir kimsenin sadıkul masdukun hadisinde kader ve rüyet gibi konularda varit olan sünnetlerde konuşmaktan yasaklanmıştır. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, son dersimizde sünnetin lazım kıldığı iman edilmesi gereken hususlardan kaderin hayrına ve şerrine iman etmeye değinmiştik. Kaderin dört mertebesi vardı. Kadere iman eden bir Müslümanın bu dört mertebeyi göz önünde bulundurmak vacipliği, zorunluluğu vardır. Birincisi, Allah'ın yerde ve gökte olup biten her şeyi bildiğine inanmak. İkincisi, Allah'ın her şeyi levh-i mahfuza yazdığına inanmak. Üçüncüsü, her şeyin Allah'ın dilemesi, irade etmesiyle gerçekleştiğine inanmak. Dördüncüsü ve son olarak her şeyi iyilik olsun, kötülük olsun ne varsa hepsini yaratanın, meydana getirenin Allah olduğuna inanmaktır değerli kardeşlerim. Bu dört mertebeye iman etmeyen kadere iman etmemiş olur. Kaderi hayrına ve şerrine iman etmeye gelince dünya hayatında yaşarken elde ettiğimiz helal rızık, salih zevce, sağlık, mal, mülk, mutluluk yahut ölüm, hastalık, dert, fakirlik, yokluk, hapis, zarar, kaza gibi tüm şeyleri Allah'ın kaderimize yazdığına iman etmek demektir. Kadere iman eden Müslümanın neden ve niçin sorularını sormaması, teslim olması vaciptir.
Neden filan adam zengin, malı, mülkü, şöhreti çok, benim malım yok, yokluk içinde kıvranıyorum. Neden filan adam uzun, yakışıklı, ben değilim? Niçin filan kadın şöyle şöyle, ben böyle böyleyim gibi sorular sormak, kaderi bu anlamda sorguya çekmek asla caiz değildir. Bu sorular şeytanın kalbimize attığı kadere imanımızı, Allah'a güvenimizi azaltabilecek sorulardır. Bu konuda bilmemiz gereken ilke şudur. Kader Allah'ın kullarına sakladığı, erişmesine mani olduğu bir sırdır. Ayrıca kardeşlerim, Allah'ın ismi, sıfatı, fiili hakkında da neden, niçin soruları sorulmaz. Onun celaline layık sıfatları vardır. Kur'an ve sünnet bize bunları haber vermiştir. Salih selefimiz bizlere bunları rivayetlerde öğretmiştir. Tıpkı Allah Subhanahu ve Teala'nın eli, yüzü, gözü, nüzulü, istivası gibi sıfatlar. Bunlar Allah Subhanahu ve Teala'nın celaline layık olan beşer sıfatına benzemeyen sıfatlardır. Bu sıfatlar Kur'an ve sünnette sabittir, iman ederiz. Bir beşerin sıfatını asla benzetmeyiz. Allah her şeyi hikmetle yaratmıştır kardeşlerim. Her şeyi hikmetle yapar. Onun fiilleri hikmete binaen olur. Sıfatlarına ve celaline de bu manada layık bir şekilde ona iman ederiz. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, bugünkü üzerinde duracağımız cümleye geldiğimiz zaman İmam Ahmet, Müslümanın sahih hadisleri kabul edip iman etmesini, iman ederken de asla inkara, şüpheye kapı açmamasını, hakkında bilgisi olmadığı, açıklamasını kavrayamadığı hadisler, haberler, rivayetler hakkında sorular sormadan, şüpheye düşecek adımlar atmadan iman etmeye davet etmektedir. Bu bahsini ettiğimiz konular haktır, sahihtir, iman edilmesi gerekir deyip salih selefin yolunu izlemesi gerektiğini söylemektedir. Hadisin açıklamasını bilmeyen Müslüman, ona akıl erdiremeyen bir Müslüman, bunun hükmünde iman etmek ve teslim olmakla yetinir. Bu en doğru yoldur. Fitneden, küfürden, şüpheden, inkardan korunmanın yöntemidir. Bunu yapmayıp sorular sorarak şüpheler bina etmek, kafamda deli sorular vardır demek, kafamda oturtamadığım sorular vardır deyip hadislere şüpheci, inkarcı bakmak, teslimiyetten ve iman etmekten uzak durmak, fitnenin içine düşmektir ki hayatımızda bunu yapıp da kurtulan görmedik kardeşlerim.
İşte bu hadisler şu hadisler gibidir. İmam Ahmed'in metinde zikrettiği hadisleri ben şu an zikrediyorum. İmam Buhari ve Müslim rivayet ediyor Abdullah İbni Mesud radıyallahu anhu'dan, Sadıkul Masduk'tan, sadık olan ve doğrulanan Resulullah aleyhissalatu vesselam'dan rivayet getiriyor. Şüphesiz diyor, bakınız Resulullah aleyhissalatu vesselam sizden birinizin yaratılışı annesinin karnındayken 40 günde nutfe olarak takdir edilir. Sonraki 40 günde alaka olur. 40 gün sonra çiğnemlik et parçası olur. Bundan sonra ona bir melek gönderilir. Melek et parçasına ruh üfler. Rızkını, ecelini, amelini, şaki mi sa'id mi olacağını yazmakla emrolunur. Kendisinden başka ilah olmayan Allah'a yemin olsun ki sizden biriniz cennet ehlinin amellerini yapar öyle ki onunla cennet arasında bir zira kadar bir mesafe kalır. Ancak alın yazısı yani kader ona galebe çalar. Böylece ateş ehlinin amelini yapmaya başlar ve cehenneme girer. Sizden biriniz ateş ehlinin amelini yapar öyle ki onunla ateş arasında bir zira kadar mesafe kalır. Ancak kader, alın yazısı ona galebe çalar. Böylece cennet ehlinin amelini yapar ve cennete girer. Bakınız bu hadiste insanın ana karnındaki yaratılış evresi anlatılır. Onun kaderinin ana karnında şekillendiği belirtilir. İnsanın dünyada kaderinin gereğini yaşadığı ifade edilir. Dünyada iman üzereyken ölümüne az bir müddet kala insanın küfür amel işleyerek yahut dünyada küfür amel üzereyken ölümüne az bir müddet kala iman ederek kaderinin gereğini elde ettiği vurgulanılır. Bu hadise ve diğer zikredeceğim hadislere iman etmek, teslim olmak, şüpheci bakmamak, neden ve niçin sorularını sormamak, salih selefin iman ettiği gibi kabul edip iman etmek, dinde selamet için vaciptir kardeşlerim. İşte bu ve buna benzer hadislere neden böyle, niçin böyle sorusunu sormadan hadis sahih olduğu müddetçe, salih selefimiz tarafından makbul olduğu müddetçe bu hadislere teslim olmak, iman etmek ve kardeşlerim aklı ve mantığı oynatmamak gerekir. Diğer hadis ise İmam Ahmed rahimahullah'ın bahsettiği müminlerin Allah'ı cennette görmesi hadisidir ki bu konuda ayet sabittir. Yunus suresinin 26. ayetinde Allah subhanahu ve teala dünyada iman edip salih amel işleyenlere daha ziyadesi vardır buyurur. Ayetteki ziyadeden maksatı Allah'ın Resulü aleyhissalatu vesselam Allah'ın cemalini görmek olarak tefsir eder. Bu açıklamayı İmam Müslim sahihinde Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın şöyle buyurduğunu naklediyor, bakınız. Resulullah aleyhissalatu vesselam bir dolunay gecesi sahabe naklediyor, aya baktı. Ve siz şu ayı gördüğünüz gibi Rabbinizi de böyle perdesiz göreceksiniz. Yani önünde bir engel olmaksızın.
Ve onu görmede bir sıkışıklığa düşmeyeceksiniz. Yani herkes rahatça görecek. Hadis Buhari'de ve Müslim'de sahih olarak geliyor. Müslim bir başka rivayette bakın şöyle bir metinde Allah Resulü'nün şöyle buyurduğunu naklediyor. Cennetlikler cennete girince Allahu Teala bir şey daha istiyorsanız söyleyin, onu da ilaveten vereyim buyurur. Cennetlikler, sen bizim yüzlerimizi ak etmedin mi? Sen bizi cennete koymadın mı? Sen bizi cehennemden kurtarmadın mı? Daha ne isteyeceğiz ya Rabbel Alemin derler. Derken perde açılır. Onlara yüce Rablerine bakmaktan daha sevimli bir şey verilmemiştir. Suheyb diyor ki rivayetin nakilcisi, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu sözlerden sonra şu ayeti tilavet ettiler. İyi iş, güzel amel yapanlara daha güzel iyilik bir ziyade vardır. Yunus suresi 26. ayeti kerime. İşte bu ve benzeri hadislere kardeşlerim, Allah'ın kulunun kaderini yer ve gök yaratılmadan 50 bin sene önceden yarattığına, rızkını, ecelini, amelini, gideceği yurdu belirlediğine iman etmek vacip olmaktadır. Bunlar hakkında şüpheci olmamak, sorular sormamak gerekir. Teslim budur işte. Din teslimiyet gerektirir. Her şeyi akılla, mantıkla cevaplamak zaman zaman bazı konularda mümkün değildir. İşte böyle anlarda teslim olmak, itiraz etmemek, nasları doğrulamak, sıfatlar konusunda tevilden kaçınmak, teklife yönelmemek, filan neden zengin ben neden fakirim dememek, filan neden sağlıklı ben neden doğduğum günden beri hastayım dememek, filan neden böyle ben böyleyim tarzında kadere yönelik itiraz içeren sözler ve niyetler taşımamak vaciptir kardeşlerim. O halde İmam Ahmed bin Hanbel bizi bu metninde neye davet ediyor kardeşlerim? Gelen haberlere, rivayetlere ve hadislere anlamadığımızda, aklımız ermediğinde teslim olup doğrulamak ve salih selefin dairesinde kalmak gerektiğini öğretir. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, bu konuda bize düşen haberlere ve rivayetlere ve hadislere iman etmek ve kesinlikle aklımızın ermediği ve kavrayamadığımız hadisleri teslim olup doğrulamaktır. Allah Subhanahu ve Teala bizi kitap ve sünnetten ayırmasın. Subhaneke Allahumma ve bihamdik eşhedü en la ilahe illa ente ve estağfiruke ve etubu ileyk.